Yarım saattir buradayız. Şuraya bir bak. 8 tane araç rehin burada. Ayıptır ya. Polis röportaj yaparak
Bir saat oldu. Abartmayan bir saat oldu.
Evet, ihbar hattımıza gelen ihbar sonucu şu anda Atapark Meydanı'nın hemen yan tarafındaki otopark alanında değerli izleyenler. Düzensiz park edilen araçlardan dolayı bazı sürücüler mağdur oldu. Evet, o sürücüleri dinliyoruz.
Arkadaşlarımız koyarken düzgün bir şekilde burada 8 tane araç var. Bunlar çıkar mı çıkmaz düşünmeden bu araçları koymuşlar. Bir de koydukları yer yol içi burası. Düşüncesizlikten başka bir şey değil yani. Bir dikkat etmek lazım. Koyarken otoparka bakan diğer araçlar çıkar mı çıkmaz mı diye dikkat etmeleri lazım. Bir saate yakın buradayız. Telefon açtık sağa sola. Hiçbir yerden bir sonuç alamadık. Durum bu yani. Mağduruz burada.